Kuzularım, kuzularım benim.
Ay babaannesinin güzelleri. Aman da ne tatlıymış. Ay nasıl işçiler lıkır lıkır. Maşallah çok iştahlı bunlar. Çok iştahlı bunlar.
Ay ay ay. Neredeymiş benim güzel gelinim benim? Ne demiş benim minnoş torunlarım? Ay. Uy. Ben artık sana yardım edeceğim çünkü hakikaten sen çok yoruluyorsun yavrum yani. Anneciğim istiyorsanız ben İsmet'i de alabilirim çünkü ikisiyle birden ilgilenebiliyorum aynı anda.
<laughs> Yok kızım, kendini boşuna yorma. Herkes senin ne kadar iyi bir babaanne olduğunu biliyor.
Ay, ay, teveccühünüz anneciğim, teveccühünüz. Yani şimdi sizin babaanneliğinizin yanında bizimkisi stajyer babaannelik sayılır yani.
Estağfurullah kızım, estağfurullah değil mi?
Ay yok öyle öyle anneciğim. Kız bu kadar içti mi bu kadar bu böyle? Ay ne kadar obursunuz siz böyle ya. Kime çektiniz bilmiyorum ki.
Kime çeksin bu kuzular, kime çeksin? Analarına çekti bunlar. Şunların tipe bak, galon galon süt tüketiyor bunlar. Yemin ediyorum eve mandıra açtık, ana mandıra. <laughs>
<laughs> Oğlum. Ay. Yavrum geç geç İsmet'in başına geç yavrum.
Hadi, hadi canım.
Kısmet.
Hadi bakayım.
Kısmet.
Kızım ne yapıyorsun lan? <laughs>
Ay çocuklar, ay çocuklar inşallah Allah size bu kızçelerimin mürüvvetini de görmenizi nasip eylesin yani. Ah, inşallah. Aa, aa, bak mürüvvet dedim de aklıma ne geldi? Filizciğim ne yaptı Laleler akşam? Şey vardı ya, kız isteme şeysi vardı ya. Görüyor musun tamamen çıkmış aklımdan bak.
Ay ay ben baby girl'lere süt sağmaktan tamamen unuttum ya onları.
Ay kızım bir arayıp tebrik etsene Lale'yi. Hem de ne olmuş öğrenelim değil mi?
Hah, arayayım değil mi?
Bak. <laughs> Yerim.
Alo kanki. Ne yaptınız dün? Nasıl geçti istemeler falan?
Yerim ben.
He? Ne yaptın Onur'a, içirdin mi acı acı kahveleri? <laughs> Ne? Ne diyorsun? Ne diyorsun ya?
Ne olmuş kızım? Ne olmuş? Kötü bir şey mi olmuş yoksa?
Ay Allah muhafaza.
Kızım ne olmuş?
Ay tamam. Tamam tamam ben seni sonra tekrar ararım. Ay görüşürüz kankim.
Ne olmuş?
Ay Songül Hanım teyzeyle Yıldız yenge birbirlerine girmişler isteme sırasında. İstemem isteme yalan olmuş, yarıda kalmış.
Vah vah vah. Ay ne bahtsız bir kız bu Lale böyle ya. Ay görüyor musunuz çocuk? Ay çok üzüldüm. Ay çok üzüldüm ya.
Of, o bahtsız da sen bahtlı mısın anam? Ne üzüldün kız sen bu ilişkide. Tam da her şey yoluna girmişken, tam da bu çocuklar için çaba sarf eden iyi bir bireyken olacak iş miydi şu?
Ay kızım şey mi yapsan sen? Bir gidip destek mi çıksan Lale'ye acaba? Vallahi perişandır o şimdi yani.
Gideyim değil mi?
Git tabii kızım git, ver desteğini. Ver desteğini, ver desteğini. İkimizin de ne kadar üzüldüğünü anlat oğluşumla. Görüyorsunuz değil mi çocuklar? Var bütün bu işler hep o yıldızın başının altından çıkıyor.
Yıldızın başının altından çıkıyor da söylesen de anlamaz. Burnundan kıl aldırmaz. Sanırsın amcam dük, bu düşeş.
Neyse o zaman ben gideyim bir bakayım ne yapıyorlar diye. Al kaynana. Baby girl'ler de size emanet.
Yerim ben.
Dur kız ben de geleyim, dur dur. Anacık, baby girl'ler sana emanet.
Tamam çocuğum, tamam ben ilgileniyorum.
Böyle olmamalıydı.
Huu, İsmet, huu, İsmet, İsmi buradayım, buradayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.